To wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali Berke. Bugün sizinle topları sikmece oynuyoruz. Yanımda Erce var.
Ay.
Evet. Ben koca ben koca götlü insan olarak.
Sen... Benim gözlüğüm var.
<laughs> Her şeyi taklit yapıyoruz.
Takla açtım ben.
Az önce de aynı şey demiştik. Bir baktım facecam çekiyor hazırız işte.
Aman tanrım dedik.
He ya. Modası geçmiş espri.
Oha! Charmander'la Pikachu aynı yerde. Eş nerede acaba?
Oh my god. Abi tasolarda eş bulunmuyordu lan.
Ha, eş premium uyuyor.
<laughs> Parayla. Demos. Aa adam.
<laughs>
Yerim.
Mucuk.
<laughs> Öpevim.
Hayır Finland yeme beni. Türkçeni bilmiyorum ama bir ülke olduğunu biliyorum.
Ben sağ alttayım.
Sağ altta geliyorum. I'm coming for you nigga.
Gel bakalım bir. <laughs> Sensin o Nika. Seni söyleyeceğim. Irkçı pislik.
Oğlum ben nigga'yım zaten.
Ben Niga değilim, ırkçı.
You're my nigga.
Nega nega nega.
Ben sağ alta doğru geliyorum. Coca-Cola'yı takip ediyorum şu anda.
<coughs> Aç bir Pepsi Cola iç.
Oh Pikachu yeme beni.
Oğlum buna daha fazla mı gelişiyorsun lan?
Oğlum ben sağ alttayım şu anda.
Ben ilk ona girdim lan. Daha bunda hemen büyüyorum. Nasıl iş bu?
Senin adın ne?
Dick bat.
İlk onda yok. He şimdi girdin.
Oğlum hemen büyüyorsun lan, nasıl iş bu?
Oo adam. Yeme beni. Yeme.
Çok hızlı büyüyor abim.
Sen neredesin?
Sağ alta doğru geliyorum. Charmander var ya.
Oo, oğlum geçtim seni.
Deal with it, fuck off.
Coca-Cola'yı yedim. Sağ altta.
Ben sağ, sağ alttayım ben, hadi gel.
Tamam geliyorum. Sağ alttasın.
Piksel piksel. Ya otuz iki bit müzik dinliyoruz arkadaş ya şuna bak.
Sağ alta doğru geliyorum. Sağ alta doğru geliyorum.
Evet perfect beach.
Gel. Sen neredesin şu an? Sağ altta takılıyor musun?
Sağ alt köşedeyim ben tam. Takılıyorum öyle bir şeyler.
Tam sağ alt köşesi.
Yiyorum. Yiyor. Bak onuncuyum, fuck off.
Ben tam sağ alt köşedeyim şu an.
Aa bak buradayız.
Ama bu ses üç, bir, al ye.
Sağ olasın. İyi veriyor.
İkimiz de ilk ondayız.
Ye geçtim seni.
Ver lan yiyimi. Aa ben geç.
<laughs> Oğlum oyun bug'a girdi.
Ben sana yemek verince oyun bana girdi.
Ama çok hızlı gelişiyorsun, çok saçma.
Büyük popolu.
Ya. Aa adam yerim. Top buraya gel. Arkadaşlar bu arada hastayım. Sümük çekmekle geçebilir bu video. Kusura bakmayın. Arkadaki çalan müzik coşturuyor. Pika pika. Motherfucker buraya.
Pika pika motherfucker.
<laughs> Kafalar denk kanka.
Sen de bak şimdi. Ee,
Charmander yerim ben.
Ağzına sıçtım çocuk. Lan dur yeme.
Lan.
Korkuyorum ondan. Birleş evlat. Aa çuk kadar kaldı. <laughs>
Lan.
Sende de arkada bir müzik çalıyor mu garip?
Hayır ben.
Bende müthiş epik müzikler çalıyor.
Oo Pikachu.
Motherfucker pika pika. Pika pika istifaka. Oh my god.
Oğlum adam geliyor. Sen birleşmeye niye çalışıyorsun? Dur bekle.
Birleşsem sıçacağım onun götüne.
Kendim feda ediyorum.
Sağ olasın evlat. Ağzına sıçtım senin it. Buraya gel. Hayır! Gerçi yiyemez.
Öldü mü?
Ben motherfucker yiyeceğim. Six tane motherfucker. Motherfucker. Arkadaki çalan müzik yalnız müthiş ha.
Ya ya ya.
<laughs>
Ben de duyuyorum hani. Oo Pikachu yeme beni. Pika. Pika.
Motherfuck you. Aa, adam doğdu yedim lan yazık. Önümde doğdu.
Adam önüme doğdu yedi.
Yani.
Bebeği doyunca yiyecek. <laughs> Pikachu yeme beni. Benim gözlüğüm var şekil şukur.
<laughs> Onun gözlüğü var.
Sana da... Oo!
Şekil mi şekil. Oh! Yerim evlat. Şiş.
Aha ezik Pikachu öldü. Ne oldu?
Ne oldu lan it? İbrahimovic yarrak Obama var bir tane bak. Kaç.
Oha adam yedinciymiş ya. Ben küçük küçük takılıyorum şu anda. <laughs>
Büyük popomu ye. Erce bu sen misin? Yiyeceğim seni evlat.
Agu yeme beni.
<laughs> Ben mavi yiyeceğim. İttir, çevir önünü, önünü çevir. <laughs>
Şimdi ben ne yapacağım oğlum?
Çevir önünü.
Ah! Aa atamıyorum da.
<laughs> Ulan bir büyüsem yerim ben onu.
Ah. Ay.
İçime gir evlat.
Hayır.
İçime gir.
Hayır.
İnşallah bölünür.
Kim?
Hadi bir yiyeyim şuna ya yarısını. Aa sıçtım. Aa yiyemiyorum. Hayır.
Ben biraz puan toplayacağım senin için. Bekle geleceğim.
Bıraktım onu. Sıktı.
Al yi bunu. Aa, beni yemez.
<laughs> Tamam.
Sana yiyici bulacağım.
<laughs> Yiygi topla bana. Ben büyüyeyim pa paylaşırız sonra.
Al.
Dick but power.
Ne
<laughs> Ama zaten.
oldu lan onlara?
W bastırdım sana. İyi ya, arkada müzikler olduğu için güzel oluyor. Sıkılmıyor insan. Müthiş. Yakala.
Oğlum yok oluyor onlar. Ben yiyemiyorum.
Ana yok olmuş ibine. Yerim.
Oo.
Yerim. Yiyeceğim.
Onu ben şişmanlatacağım.
Bagayara! Buraya gel. Şuradan önünü çevirirsem ölür.
Ha, şişmanladı.
Ağzına sıçtım çocuk. Ağzına sıçtım çocuk. Lan yiyemedim ya.
Onu şişman.
<laughs> Ayağa kaydı.
Oo, Illuminati. Ay yedi be.
<laughs> İlluminati sıçtı ağzına.
Ben üllü, ülle memati olacağım.
<laughs> İler memati.
<laughs> Ben yine aynıyım ama. Benim gözüm şekil şukul.
Aha aha this my shit, adamı yedim. Öldürdüm onu. Ananı sikeyim, nasıl yiyor? Ya abim ya, ben oynamıyorum.
Çatal bıçak.
Olamaz. Benim güzel popomu yediler. Fuck off. Ne güzel benim götümden bir şey çıkmış. Kuyruk çıkmış ne güzel.
<laughs> Evrimleşiyor.
Evrim. Evre benim. Ne güzel, ben altıncı takılıyordum orada, yedinci.
<laughs> Şimdi sıfırıncı.
İyi. Koca götümü büyütmem lazım. Aa, Sandy. Merhaba.
Nasıl sende?
Sandy var.
Nerede?
Burada. Çok açıklayıcı oldu.
Nasıl tipi? Tipi nasıl?
İşte Sandy. Aynı. Şey, YouTube resminin aynısı.
Ha.
Acaba gerçek Sandy mi? Sandy!
Oğlum ilerlesene.
Hello! Sandy hello! <laughs> İngilizce batıyor. Hello! <laughs> Hi da demiyor. Hello diyor.
Hay dedi.
Hello. Sandy hello. PewDiePie hello. <laughs> Jacksepticeye.
Oğlum PewDiePie'ninkine girebilirsin. Ama PewDiePie.
PewDiePie hello. Aa, aç bir Pepsi Cola iç.
Çıkalım.
<laughs>
<laughs>
Aç bir le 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 cola. Le havle. Le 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 havle.
Ben sağ
Ananın pipisine sokayım. İt.
O Illuminati.
Şerefsiz iler memati. İler memati. Oo bakayım lan. Ay gibi olmuş.
Do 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 do.
Dodo motherfucker.
İbrahim yeme beni.
İbrahim. Yapamıyor.
Oo, fake.
<laughs> Fake.
Illuminati'ye fake atıyor. Affedersin.
Sen neredesin?
He, ben bilmiyorum. Adamlar yemeye çalışıyor. Sağ alta doğru geliyor.
Sağ alta mı? Ben ben de sağ alttayım. Sağ en alta kadar gel. Ya sen en alta gel.
İbrahim yemeye çalışıyor beni.
İbrahim bak beni yiyen ibne. Yanında gidiyor.
Oğlum ilerle ilerle. Bir an oyun donuyor böyle. Adamlar oynuyor ama benimki donuyor. Sağ alta doğru geliyor.
Sağ alta gelme, ben direkt aşağı aşağı iniyorum. Aa, Charmander fuck off. Popomu ye evlat.
Ben şu an sağ alttayım.
Göt. Sağ alta doğru geliyorum.
Sen neredesin?
Sağ alta doğru geliyorum.
Den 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 den. Den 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 den. Böyle seni.
Gerçekten çok havalı görünüyor.
Piksel müzik. Müthiş. Evladım seni patlatacağım. Çünkü benim adım Ali. <gasps> Dragon Ball Z ye onu.
Bazı.
Öldür onu. Ananı siktim çocuk.
Ha.
Kaç. Nasıl bir çocuk? Anasını soktu.
Kim yedi seni sandı mı?
Piçin biri yedi işte. Mavi mavi. Adı da yok.
<laughs> Mavi mavi.
Mas mavi. Ne güzel ilk online'ım ben ya. Sandiye dokuzuncu.
Sharingan.
<laughs>
Aa, vallahi Sharingan vardı. Tip de güzeldi.
İler Memati beni takip ediyor. İlle Memati.
Sen neredesin?
Aa buradayım. İlle Memati. <laughs> Fake atıyorum şöyle. <laughs>
Gördüğüm şekil şu.
Ulan bir daha aslında sigara, sigara alsam şey olacakmış. Oh kaç. Aşağıdakini yiyemem. Yiyemem.
<laughs> Geri geri kaçıyor.
<laughs> Ama İbrahim geldi. İbrahimovic.
Oğlum kaos var burada.
Ne? Bakıyorum falan.
Bulldog. Çok fazla. Özel oldu. You can't eat me. Aa.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik burada. Ben öleceğim. Bu videoya like atmayı unutmayın.
Ame, hame.
Ve çıktık, bay bay.